Merhaba. Bugünkü detaylı incelememizde elimizdeki kaynaklara dayanarak sizin için, evet sizin için önemli bir konuya odaklanacağız. Milli Savunma Üniversitesi, yani MSÜ, spor mülakatları için o çok kritik olan sağlık raporunu alırken ödenmesi gereken bir ücret var ya. İşte o tek hekim sağlık raporu veya hastaneden alınacak spor yapmasında sakınca yoktur belgesi için gereken ödemenin nasıl sorunsuzca halledilebileceğini konuşacağız. Adım adım açıklayacağız.
Evet, bu süreçte özellikle o ödeme aşaması biraz kafa karıştırıcı olabiliyor anlaşılan. Forumlarda, sosyal medyada falan sıkça görüyoruz bu soruları. Amacımız aslında basit. Bu adımları herkesin anlayabileceği net bir hale getirmek ve en önemlisi de ödemenin doğru yere doğru şekilde ulaşmasını sağlamak ki rapor süreciniz aksamasın. Yani sonuçta bu rapor MSÜ yolculuğunuzda önemli bir adım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok önemli bir adım. O zaman hemen başlayalım. Elimizdeki bilgiler ne diyor? İki ana ödeme yöntemi varmış gibi görünüyor. Birincisi sistem üzerinden hani online olarak kredi kartı ile ödeme. İkincisi de banka aracılığıyla EFT veya havale. Doğru mu?
Aynen öyle. Ama burada hemen bir şeyi netleştirelim. Sık yapılan bir yanlış anlama var. EFT veya havale yapacaksanız ille de Sağlık Bakanlığı'nın çalıştığı Vakıfbank veya Halkbank müşterisi olmanız şart değil. Yani kendi çalıştığınız herhangi bir bankanın mobil şubesinden, internet bankacılığından bu iki bankadaki bakanlık hesaplarına rahatlıkla para gönderebilirsiniz. Bu güzel bir esneklik aslında.
Hah, bu iyiymiş gerçekten. Yani illa o bankalarda hesap açmaya gerek yok. Peki her iki yöntemde de sanki kilit bir nokta var gibi. İşlem kodu. Bu kod olmazsa sistem ödemeyi sizin raporunuzla eşleştiremiyor anladığım kadarıyla. Peki bu sihirli kodu nasıl bulacağız?
Aynen öyle. O kod işin anahtarı. Kod olmadan ödeme, biraz havada kalabilir, hangi rapora ait olduğu belli olmaz. İşlem kodunu almanın birkaç yolu var aslında. Genellikle şöyle oluyor. Rapor için aile hekiminize başvurduğunuzda doktor e-rapor sisteminde sizin için raporu oluştururken sistem otomatik bir işlem kodu üretiyor zaten. Bu kodu hekiminizden direkt istemelisiniz. Ya da hani diğer yol, online ödeme portalını kullanırsanız orada ödeme adımına geçtiğinizde sistem size bu kodu gösteriyor. Hatta bazı durumlarda SMS ile kod alma seçeneği de olabiliyormuş. İşte TC kimlik numaranızı ve rapor türünü belirli bir numaraya mesaj atmanız gerekebilir. Ama emin olamazsanız veya bir sorun yaşarsanız Alo 184 Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi var, orayı arayıp destek isteyebilirsiniz. En garantisi olabilir.
Tamam, diyelim kodu aldık bir şekilde. Şimdi banka transferi yapacaklar. Yani EFT veya havale ile ödeyecekler için nelere dikkat etmeleri lazım? Biliyoruz ki o açıklama kısımları bazen çok çok kritik oluyor.
Hem de nasıl?
İşte en çok hatanın yapıldığı yer tam da burası. Bakın, şimdi mobil bankacılığınıza girdiniz, para transferi ya da başka hesaba EFT havale gibi bir menü seçtiniz. Alıcı IBAN kısmına Sağlık Bakanlığı'nın ilgili Halkbank veya Vakıfbank IBAN'ını yazdınız, tamam mı? Şimdi en kritik iki nokta geliyor, aman dikkat. Birincisi, alıcı adı kısmı. Buraya harfi harfine tam olarak Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı yazmanız lazım. İşte Sağlık Bak falan gibi kısaltma yok, başka bir şey yok. İkincisi ve en önemlisi, açıklama alanı. Bakın, buraya önce TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz, sonra bir tane boşluk bırakıyorsunuz ve ardından o aldığınız işlem kodunu eksiksiz giriyorsunuz. Format aynen şu: TC kimlik no, boşluk, işlem kodu. Bu açıklama yanlış olursa, eksik olursa ödemeniz büyük ihtimalle sisteme düşmez, raporunuzla eşleşmez ve onaylanmaz. Bu küçük gibi görünen detay bütün süreci tıkayabilir yani.
Oo, bu gerçekten çok çok önemli bir uyarı. Demek ki TCKN, boşluk, işlem kodu. Tamamdır. Peki diğer seçenek kredi kartı ile ödeme. O nasıl işliyor? Belki o daha az risklidir, daha pratiktir.
Genellikle daha pratik ve hızlı olduğu söylenebilir, evet. Online ödeme portalında ödeme yap gibi bir butona tıkladığınız zaman sistem genelde işlem kodunu otomatik olarak ilgili alana yazıyor veya kopyalamanız için size sunuyor. Sonrası zaten bildiğimiz adımlar. Kart numaranız, son kullanma tarihi, bir de kartın arkasındaki o üç haneli CVV kodu var ya, onu giriyorsunuz.
Ve muhtemelen bir de güvenlik onayı adımı vardır, değil mi? Hani bankadan telefona gelen o tek kullanımlık şifre meselesi.
Kesinlikle, kesinlikle. Bankanız size bir doğrulama şifresi gönderir. O şifreyi de girdikten sonra ekranda ödeme başarılı gibi bir onay mesajı görmelisiniz. Hatta benim tavsiyem, eğer sistem sunuyorsa işlemin dekontunu PDF olarak indirme seçeneğini mutlaka kullanın ve o dekontu bir kenarda saklayın. Hani ne olur ne olmaz bir aksilik durumunda elinizde kanıt olur.
Harika bir tavsiye bu da. Özetlersek, ister banka transferiyle, ister kredi kartıyla olsun, adımları dikkatlice izlemek şart. Özellikle EFT havale yapacaklar için açıklama formatına, yani TCKN boşluk işlem kodu olayına ekstra dikkat etmek gerekiyor.
Aynen öyle. Bu adımları doğru bir şekilde uygularsanız ödeme kısmı aslında sorunsuz şekilde hallolacaktır. Unutmayın, bu sadece MSÜ'ye giden yolda aşmanız gereken belki biraz bürokratik ama sonuçta küçük, önemli bir adım. Doğru yapınca sorunsuz ilerliyor.
Umarız bu detaylı anlatım sağlık raporu ücreti ödeme sürecini sizin, evet dinleyen sizler için epey kolaylaştırmıştır. Bu adımı da başarıyla atlatmanızı diliyoruz.
Bitirirken küçük bir önerimiz olacak özellikle havacılığa ilgi duyanlar için. Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalı var. Bir de Spotify'da Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri podcast'i var. Bunları takip etmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca bu içeriği beğenip paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Kanalımıza abone olmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Son olarak belki şunu düşünebilirsiniz. Büyük hedeflere giden yolda karşılaşılan bu tip küçük, idari gibi görünen engelleri aşma becerisi aslında hedefin kendisine ulaşmak kadar önemli bir yetkinlik olabilir mi acaba? Bir sonraki detaylı incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.